Aras, nereye gidiyorsun?
Ocağa gidiyorum komutanım.
Ocağa gideceğini kim söyledi ki sana? Biz çayı semaverde içeriz. Semaver de dışarıda.
İyi de komutanım ben hiç semaverde çay demlemedim ki.
İyi işte, öğrenmiş olursun. Hadi elini çabuk tut.
Emredersiniz komutanım.
Nasıl? Güzel mi kulaklık?
Vallahi basları süper. Verdiğim paraya değmiş.
Ver şunu ya. Ya var ya eskiden beri şu huyun değişmedi ha Selim. Alıyorsun söylesene kardeşim. İki saattir kulaklığı arıyorum ben ya.
Beyaz Meleğe sorsaydın o sana söylerdi.
Sen niye bu mevzuya bu kadar takıldın ki? Ha? Kadın timin hayatını kurtardı. Daha sen neyin peşindesin?
Ya sen elin itirafçısına bu kadar minnet edeceğine İsmail Başçavuş'a teşekkür etsene. Söylesene İsmail Başçavuş'um. Tünelin yerini sen bulmadın mı?
Orası öyle ama ihbar gelmeseydi halimiz Arap'tı komutanım.
Ha?
Mustafa Başçavuş'um sen bari bir şey söyle ya.
Kimyasal başlık aktif olsaydı eğer İstanbul'un halini düşünmek bile istemiyorum.
Al.
Aman siz toz kondurmayın bu beyaz meleğe. Yani Novak'tan önce bütün bilgilere ulaşması normal yani.
İşin o tarafı beni ilgilendirmez. Başımızda aslan gibi Sacit komutan ve Ali Yüzbaşı var. Bak şuraya yazıyorum. Bu kadın önünde sonunda bizi Atilla'nın katillerine götürecek. Az şey mi bu ya? Ha? Süleyman orada masum mu kalsın? Martin'i hallettik. Novak'ı da öyle. Pençe Timi başladığı işi asla yarım bırakmaz kardeşim. Bunu sen de biliyorsun.
Biliyorum, evet bırakmaz. Hiçbir zamanda bırakmayacağız. Ama şunu unutmayın. Biz bu zamana kadar başarılı olduysak bizden başka kimseye güvenmediğimiz için olduk. Bunu unutmayın.
Gülseren.